Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte attığım ankette altı kişi oy vermiş ve çoğunluk kupa e, kupa kasma videosu çekmemi istediği için kupa kasma videosu çekeceğim ama kendi haritalarımı da e, çekmeyi düşünüyorum yani. Si, e, onu da ekleyeceğim yani, öyle söyleyeyim. E, şimdi kupayı kasmak için ben e, yani şöyle yapın pusun gibi şeyler söylemeyeceğim. Ben pusma taraftarı değilim. Ama siz eğer pusmaya çok alışkınsanız bilemem. Ama ben genelde pusmuyorum. Pusmaya çalışınca zaten deli deli hareketler yapıp bir anda adamın önüne atlayıp ölüyor. O yüzden ben taraftarı değilim pusmanın. Neyse. <laughs> e, o yüzden şimdi e, anlatayım. Öncelikle şunları bir alalım, almamışım. E, kupa kasmak için gençler, ben kupa kasmak için aslında o kadar da kupa kasayım diye girmiyorum. Ama yani kupa kasmak için uğraşan kişiler de var. Bu isteği aldığım için de çekmeyi düşünüyorum. Bu verdiğim taktikle elbet güzel kupalar kasarsınız. Şimdi ilk önce maça girmeden önce hani ben bu karakteri kupa kasmak istiyorum derseniz tamam. Ama yani e, bir de şey var, hani hangi karakteri kassam, böyle umrunuzda değil, her, ne oluyorsa olsun karakter diyorsanız e, onun çözümü kolay. Yani yaparız. O, onu kolay yani. İki türlü de yaparız da. Biraz e, ilk söylediğim sizi bulma aç, açısından zorlaştırır ama yaparsınız yani. E, öncelikle bir Play Store'a gireyim. Evet, girdim Brawl, e, Play Store'a, konuşamadım. Brawl Stars nereden çıktı ya? Neyse, girdim ve Brawlify for Brawl Stars. Bu uygulamayı indirebilirsiniz. İçinden anlatacağım. Ek olarak başka bir uygulama, ben bunu kullanmak istemiyorum ya da cihazınız el vermiyorsa bir seçenek daha var. Onun dışında da ben program kullanmıyorum. Brawl Stats. Arkadaşlar hemen yazalım. Şu şekilde yazdım. Brawl Stars değil, şu alttaki Brawl Stats. Brawl Stats for Brawl Stars diyor. Bu uygulamayı indiriyoruz. Ve ikisinden birini açın. Ben şey yapacağım. Öncelikle şuradan ee, Uygulamayı bölünmüş olarak açabiliyorsam açacağım. İkisini bir göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, becerdim sonunda. E, alttaki Brawl Stats, üstteki Brawlify. Ben zaten uygulamaların adlarını yazarım. Brawl Stats ve zaten Brawlify reklam koyuyor. Yani yapacak bir şey yok. Onları da sansürleyeceğiz. Şimdi e, öncelikle yapacağımız şeyler, yani sansürlediğim şeyler reklam gençler, onu söyleyeyim de. Yani onun dışında zaten niye sansürleyeyim değil mi? Ee, öncelikle Brawl Stats zaten oyuncu etiketini direkt istiyor. Brawlify ise açabiliyorsunuz. Yani Brawl e, Stats oyuncu etiketini girdiğiniz gibi istiyor yani burada profil kısmında istiyor. Ama yine de bunu kullanabiliyorsunuz. Açtığınız gibi orada denk geliyor da yani ikisinde de aynı şey aslında. Stats kısmına geldiğinde bu, bu da istiyor yani. Anlatamadım ama boş verin siz ya. Girmenize gerek yok arkadaşlar oyuncu etiketinizi. Ama girerseniz daha çok istatistikle karşılaşıyorsunuz. Ben Brawl Stars'ı e, açılır pencerede açayım. E, göstereyim, şu şekilde açayım. Şöyle açılır pencere görünümünde açayım. Gerçi biliyorum ya, yok, kapayım bunu. Hemen yazayım yani, umarım biliyorumdur. Yani biliyorum, ezberimde var diye düşünüyorum. Umarım biliyorumdur. Ee, yok. Bakalım, denedim. Oldu mu? Olmadı galiba. Oldu. Tamam tamam, ezber biliyormuşum ya. Bir an olmayacak sandım da ezber biliyormuşum. Çıktı. <laughs> Neyse, şimdi statslere girelim. İsterseniz bak Brawlify'da e, şey daha çeşit daha çok. Ben Brawlify'ı daha çok kullanıyorum. Brawlify'da kulüplerin de istatistiğini görebiliyoruz. O açıdan Brawlify daha iyi. Ama size kalmış yani hangisini indireceğiniz. Hemen buraya da yazalım. Oyuncu etiketini nasıl bulacağınızı da göstereyim. Öncelikle yazayım da bir saniye. Ee, yeah. Get dediğimde buradan erişebiliyorum. Brawlify bir üre içerik üreticisi. Brawlify, e, şöyle söyleyeyim. Brawlify aslında e, bir şey, neydi onun adı? Brawlify bir içerik üreticisi. Türkçe dil desteği yok ama yakında getireceğini söyledi. Açıkladı yani. O bakımdan yani çoğu kişi şimdi Brawl Stats'i kullanır. Öyle söyleyeyim. O yüzden neyse, evet. <laughs> Neyse. E, buradan bakın bizi ilgilendirenler şu olacak. Mesela alta gireyim. Brawl Stats'teyim şu anda. E, etkinlikler diyeceğiz. Bakın etkinlikler. Brawl Stats'ten anlatıyorum. Etkinlikler bak güncelde bak Brawl Stats zaten sadece knockout'ı vermiş. Sebebini bilmiyorum. Ama burada bak hepsi var. Burada hepsi yazıyor bak. Ama bunda sadece knockout diyor. Onun sebebini bilemedim. Şimdi normalde olması lazım.
Niye bir tane gösteriyor bilmiyorum. Normalde tamamını göstermesi lazım. Bizim alakalı olan, ben o yüzden Brawl Stats'ten gösteremeyeceğim ama yine aynı şey. Ee, dua falan neyse. Şimdi eğer siz karakter önemli değil, ben e, tek hesaplaşma kasacağım diyorsanız mesela tek hesaplaşmaya giriyorum. Yanlış oldu, dur. Mesela tek hesaplaşmaya böyle giremiyorsunuz da şöyle çizerek göstereyim. Bakın tam şurada bir saniye. Bak şuradaki i tuşuna tıklayın. Oradan zaten açılıyor. Hemen bak açıldı. Buradan iyi dinlemenizi öneririm. Bakın win rate kısmı ne oluyor ya, reklam verdi. Ben burayı keserim. Evet, kapadım. Neyse e, şimdi e, win rate'e bakacağız biz. Use rate'e de bakacağız da ilk önce win rate'e bakalım. Bakın win rate'de şöyle win rate'i kullanacağız ama şöyle bir şey. Win rate'de kazanma oranıdır bu. Mesela e, Charlie ile kazanma oranımız seksen altı nokta üç iken e, deneme oranı, denenmişlik oranı, yani use rate e, deneme oranı, yani kaç kişi Charlie'yi denedi o. Use rate de sıfır nokta bir diyor. Yani bu kötü. Charlie'yi burada oynamamanız gerekiyor. Bu yüzden mesela burada Chuck çok iyi olarak görünüyor. Use rate'i de fazla olacak, win rate'i de. Mesela burada Maisie de idare eder. Mesela Pearl de idare eder. Doug, yani ikisi de yeşil olanlara bakacağız. Bakın. Kırmızılara değil, yeşillere bakacağız. Yeşil olması bizim için önemli. Yeşilse oynayacağız ama yeşil değilse oynamamanızı öneriyorum. Yani yine işe yarar ama yaramama ihtimali de var tabi. Ee, mesela bu şekilde işte ben mesela hangisini seçebilirim buradan karakterim mesela benim neyim var? Maze'im yok, Pearl'üm yok, Dog'um yok. Neyim var oğlum ben? Yeşil olan bir şey de yok ki bende olan. Ya zaten topu topuna beş karakterim falan eksik. Onların da hepsi iyiymiş. Ay benim şansıma. Rosa mı? Ben uzun zamandır Rosa oynamıyorum. Rosa <laughs> yapabileceğimi sanmıyorum. Ya ikisi de yeşil, yeşil değil ama yeşilin bir tonunda. O yüzden Rosa olabilir mesela. Onun dışı zaten full kırmızı gidiyor. Bayağı kırmızı var. Yeşile hiç dönmemiş. Mesela Bull kazanma oranı düşük bununla da. Leon'un denenme oranı eh işte var. Yani var hatta eh işte değil ama kazanma oranı düşük. Yani önermiyorum. Bu şekilde bakacağız. İşte buradan uygun olan bir karakter seçeceğiz. Bana Rosa uygun geldi. Rosa'yı seçeceğim. Aynı şey bu Brawl Stats'ten de <clears throat> etkinlikler kısmından güncel, bakın geleceği de gösteriyor bu. Güncel kısmındaki map'lerden göster göstermemiz lazım. Direkt üzerine tıklayarak yapacağız ama nedense bunda sadece knockout gösteriyor. Bakın bunda haritayı da gösteriyor şöyle. Ee, ama neyse işte knockout'u böyle gösteriyor mesela. Knockout'u gösteriyor da niye diğerlerini göstermiyor bilmiyorum. Mesela Brawl Stars'ın bir güzel bir şey yanı var tabii. Mesela otuz güne göre oynanma oranını Hesaplayabiliyor. Yani oynanma oranını ne zamana göre hesaplayacağını seçiyoruz ama Brawl, e, Brawlify'da zaten bir haftaya göre falan oluyor yanlış bilmiyorsam. E, kombinler yani kupa sayısı mesela beş yüzden üzeri falan diyerek oynanma yani kazanma oranını seçebiliyoruz. O şekilde yapabiliyoruz. E, Brawlify'da yine var bayağı bir şey yani de. Neyse işte nedense Brawl Stats'te güncellenmemiş. Anlamadım, güncel kısmında sadece knockout var, normalde olur. Yani ben zaten Brawlify'ı kullanıyorum. Çok Brawl Stats kullanan biri değilim. Şimdi Brawl Stars'a girelim. Birkaç maçta atacağız. Ben buraları kısarım tabi de. Neyse. Kısarım yani çok uzun anlattım. Brawl Stars'a girelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdim. Şu şekilde buradan hemen Rosa'yı seçeceğim ama Rosa nerede ki ya? Şimdi bir de onu arayacağım. Ya bir sırası da yok ki bunun. Nerede o bilmiyorum ki. Enderlik göre ise tamam burada. Hemen e, tek hesaplaşmaya açmıştım. O yüzden tek hesaplaşmayı seçtim. Gördüğünüz üzere az önce de yanlış tıkladım. Bir maç örnek olarak göstereceğim. Sonrası sizde arkadaşlar. Girelim maçımıza. Girdik ve Bismillah çekerek de başlıyoruz. Ya oynanma sayısı falan fazla olması gerekiyor. Maçımıza başladık. Umarım kazanacağız. Rosa seçtik. Pearl mü? Pearl'ün oynanma oranı daha yüksek de bu Pearl niye kötü oynuyor ki? Yeni başladım oyuna, çok iyi oynuyorum diyen insanlar gibi. Aynen öyle. Çok iyisin kardeşim, bilmiyordum. Çok komik onlar. Oha! Büyük sayısı ne? Gel sen, sen gel. Of, çok iyi bu arada. İşe yarıyor gördüğünüz üzere Rosa ile girdim. Allah belanı. Öleceğim. Ay benim şom ağzım. Bu niye üzgün falan atıyor? Niye beni saldı? Hiç anlamadım. Neredesin? Neredesin? Kahretsin. Burada. Buradayım diyor. Allah yakalayamadım. Allah öldü. Allah'a şükür öldü. İlk ultim açıktı. Nerede şimdi bu? Diğeri nerede? Onu bulmamız lazım. Onu bulursak, aa şurada. Oha, bunun yük de maşallah. Maşallah var. He, kestim. Gördüğünüz üzere işe yarıyor mesela. Rosa seçtim. Bir tane örnekte atsam mı bir tane daha? Aa, kutu açılımı gizemli. Evet, acaba ne çıkacak? Zor çıktı. <laughs> Atladık. Neyse. Bir tane daha hadi örnek maç atalım. Ama birinci olamayabiliriz. dört maç hani dört ilk dört kazandı sayıyor ya Brawl Stars. Ona göre hesaplıyor. Bu kazanmama ihtimalimiz de var yani. Yukarıya doğru gidelim. Bismillah diyerek gidiyoruz. Bismillah, niye bu kadar çok kişi var? Allah! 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 Öleceğim galiba. Allah! Allah! Hadi Allah! Allah! Allah'ın adını verdim. Allah'ın adı. Yenildim. Arada olabilir gençler ya. Ortaya giren giren benim. Mallık bende. Neyse. <laughs> Ortaya girmenizi zaten önermiyorum. Yani kazanma oranına göre oynayacaksınız. Bir de deneme oranı da önemli. Aha, şuradaki Dynamike almazsam bu arada büyük sıkıntı o. Gel. Gel. Gel gel. Of. İyi iyi. İyi kestim. Kestim maşallah bana. Maşallahı var. Allah, internet. İnternet niye öyle oldu? Umarım internet de kesmez. Düşünsenize elektrik gidiyormuş. Tüm söverim. Oğlum elektrik giderse bu arada yanarım. Ya elektrik gitmez de ya, ya olursa mantığında söylüyorum. yirmi dakika oldu video. Allah Allah kahretsin seni. Ne vuruyorsun? Bu ne ya? Bırakın gençler, bu ne? Nasıl beceremiyorum bilmiyorum. Son bir maç daha atalım. Videonun süresi yirmi dakika oldu. Ben ne yapacağım? Neyse. O benim beceriksizliğim. Niyeyse oynayamadım. Beceremiyorum arkadaş. Ya Rosa'yı dediğim gibi uzun süredir oynamıyorum. Az önceki maç tamamıyla kerizlerin işi. Neyse. Oyuna yeni başlamışlar herhalde. Ablalarının hesabı falan olsa gerek. Allah! Allah! Vallahi bak. Of, anam, anam, anam. Allah belanı. Konuşamadım da, Allah belanı versin. Sikri Nuri ne? Senin ben yazacağın şeye tüküreyim ya. Adam ölecekti, ben öldüm. O nasıl iş ya? Ortaya dalsam mı? Dalmayacağım. Ya da dalacağım oğlum. Dalayım ya, dalayım. Vazgeçtim, dalacağım. Bu son maç. Bir daha da atmayacağım. Ya arada olabilir. Bu sizin oynamanız kaynaklanıyor. Onun dışında yani bu benimki strateji olayı. Yani onun dışında ben de pusarak kasarım. Ama o da biraz yetenek istiyor ya. Ben pusacak kadar sabırlı bir insan değilim. Hadi. İyi bari o niye ultiye basmadık ki, konuşamadım. Yavaşla yavaşla koçum. Allah belanı. Gel buraya. Niye bağırdım bilmiyorum. Çok aksiyona geldim. Kazanıyorum galiba. Galiba kazanıyorum. Sırtını şey ver. Evet, her zaman işe yarar. Allah belanı. Az kalsın öldürüyordu. Ulti yardımıma yetişmese ölüyordum. O uçak yani iyi oynuyorsa yener bu arada. on bir yüke hiç bakmaz o. Daha adam herhalde pes etti. Neyse, kazandık. Mission completed. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizler için içerikler üretmeye çalışıyorum. Siz de bana abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ee, ayrıca da açıklama kısmında kulübümün linki falan var. Ee, linki nasıl yapacağımı bilmiyorum diyenler için de söylerim ben. Ee, şurada bakın, burada gösteriyorum. Bakın bu benim yan hesabım, onu söyleyeyim öncelikle. Burada bu şekilde hesa-, e, kulübüm var. Öncelikle linki nasıl yapacağız onu anlatayım. Mesela bakın bir arkadaşım istek atmıştı. Yani direkt zaten kabul ediliyor bu. Mesela arkadaşla oynadım. Yani oynamadım da yani istek attı. Kabul ettik. Neyse buradan ben size attım. Davet gönder kısmından attım. Yani o linki açıp zaten Brawl Stars bende var dediğinizde, e, Brawl Stars açılıyor ya da yoksa da indirip girdiğinizde otomatik olarak, e, beni arkadaş ekliyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Neyse bugün, e, kupa kasma taktiğini gösterdim. Yani pusabilirsiniz. Benim gösterdiğim iş strateji işi. Neyse bugünlük videom bu kadar. Bay bay.